Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir video ile geldik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Hazal Subaşı'ndan olacak. Biz bir önceki videomuzda sizler için Hazal Subaşı'ndan bir video paylaşmıştık. Ve Hazal Subaşı'nın hastane görüntüleri, yanında doktoru olan bir görüntünü sizler için paylaşmıştık. Lakin bugün bizler için Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir açıklama geldi ve Hazal Subaşı'nın ve sevgilisi Rıza Kocaoğlu ile beraber aslında doktora niçin gittikleri malum oldu. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı ve sevgilisi Rıza Kocaoğlu ile birlikte doktora gitmişler ve bağışıklık sisteminin daha da güçlendirilmesi için doktoruna bildirmiş ve hastane görüntülerini sosyal medya hesabından paylaşmışlar. Ve Hazal Subaşı her gün yepyeni fotoğraflarıyla fanlarını sevindirmekte devam ediyor ve böyle bir üzücü haberi herkes çok sarsılmıştı. Ve bugünkü görüntüleri yine de herkes tarafından çok iyi karşılandı ve herkes bu habere çok sevinmiş oldu.